Başrollerinde Feyyaz Duman, Biran Damla Yılmaz ve Burak Yörük'ün yer aldığı barajda sular durulmuyor. Ortalık karıştı. Herkesin yalanı ortaya çıktı.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Sen sandım. Sevip uğruna her şeyi bıraktığım adam sandım. Nazım diye dokundum ben ona. Nazım diye öptüm.
Tamam, tamam yeter.
Biz de bu kaostan yararlanıp Riva'nın doğasında çekimleri yapılan barajın setine konuk olduk. Yeni sezona bomba gibi başladınız. Tüm sırlar ortaya çıktı. Nasıl gidiyor çekimler?
Gidişat hızlandıkça, olay örgüsü daha da böyle ortaya çıktıkça aslında bizim için de güzel oldu bir yandan. Biz de hem bir yandan enerji olarak yükseliyoruz, hem bir yandan merak ediyoruz, hem de gerçekten ekibe bile yansıdı bu durum. Bence seyirciye de gayet güzel yansıdı.
Korktum! Seni kaybetmekten korktum. O kadar güzeldin ki. Aynada kendine bakmaya korkan ben. Senin gitmenden korktum. O kadar uzun zamandır yalnızım ki. Bir insan beni neden sever? Bir insan nasıl sevilir? Unuttum.
Sevmeyi bildiği için mi Tarık'ı çıkardın karşıma?
Çekimler çok yoğun geçiyor. Yani şimdi özellikle bölümlerde aksiyon artmaya başladı. Aksiyon artmaya başladıkça bizim de yoğunluğumuz artıyor.
Nehir, sen misin gerçekten?
Nehir akıllı kızdır. Bir şekilde geçiştirir. Ben dolandırıcıyım diyecek hali yok herhalde.
Yani ben bir dolandırıcıyım.
Karakterinizden biraz bahsedebilir misiniz? Seyirci bu aşk üçgeninde ne hissetmeli sizce?
Son bölüme kadar biraz aslında izleyici bana <laughs> kızıyordu. Daha doğrusu Nehir'e kızıyordu. Nasıl anlamazsın, sen dolandırıcısın işte. Önünde bir sürü oyunlar dönüyor, nasıl bunu anlamıyorsun? Ama aslında kız o kadar böyle her şeyi o tarafta bırakıp adamın yanına geliyordu ki hani o kadar aslında temiz, berrak bir sayfa açmıştı ki hiç hani aklına o bile gelmiyordu aslında. Ama şimdi işte tam ters köşe olmuş oldu. Bence bir yandan da güzel oldu artık. Nehir'in de gerçekten o dişli halini görmüş olduk.
Her şeyi öğrendim. Artık oyun oynamayı bırak. Nazım.
Sanırım yaptığım işi sevmemden dolayı ne yaparsam yapayım hep genelde güzel yorumlar aldım. Belki de ya da kimseye kötü yorum yapmadığımdan, böyle kötü yorumlarla ilgilenmediğimden dolayıdır. Bilmiyorum. Nazım Nazım deyip durma. Kandırmaya geldin ama kandırılan sen oldun. Nazım değilim ben.
Tarık.
Nehir gerçekleri öğrendi. Tarık Nehir'e aşkını itiraf etti. Nazım Nehir'in sırrını öğrendi. İzleyicileri neler bekliyor?
Bizimki bir aşk üçgeni. Yalanlarla başlayan bir aşk üçgeni. Yani çok da spoiler vermek istemiyorum açıkçası. Çok güzel bir sezon bekliyor bizi. Bence senaryo çok daha iyi olmaya başladı. Seyircileri çok daha büyük sürprizler bekliyor. Biz oynarken de çok fazla zevk alıyoruz gerçekten. Çekerken de çok zevk alıyoruz. Çok büyük bir emek var. Umarım bu emekler karşılığını bulur.
İlk senaryoyu okuduğumda, bu her şeyin ortaya çıktığı bölümde okuduğumda aa nasıl işte ne olacak acaba, bundan sonraki bölümde ne olacak, her şey ortaya çıktı falan diyorum ama her gelen senaryoda aslında daha çok heyecanlanıyorum. Hani bir sonraki bölümü merak ediyorum. Diyorum ki hani ben kendim çektiğim halde, kendim oynadığım halde bir sonraki bölümü merak ediyorsam seyirci illaki merak ediyordur. Dolayısıyla bence ritmi bir tık daha arttırmış olduk. Güzel oldu yani.
Yüzüme bakmaya cesaretin yoksa bırak beni. Hiçbir şey kabullenmek zorunda değilsin. İkimiz de kendi yolumuza gidelim.
Tahmin ediyorum şimdi izlerken şey diyor insanlar hani ya daha ne olabilir? Bekleyin ve görün diyorum ya. <laughs> O kadar karışacak ki ortalık. Çekerken bile bizim kafamız karışıyor bazen yani. Öyle büyük kaoslar olacak.
Her bölüm yüzünüze plastik makyajla yara izi yapılıyor Feyyaz Bey. Ne kadar sürüyor yapması?
Bu plastik makyaj da yapılıyor. O yüzden gerçekten çok zahmet. Sabahları yaklaşık olarak bir saatimizi alıyor. Bir de bunun çıkarılması var. Çıkarılması da yaklaşık yarım saat alıyor. O yüzden biraz zahmetli bir iş ve yüzüm tahriş olmasını engellemek için gerçekten işte makyöz arkadaşlar çok yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Buradan Özge ve Özlem'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kendi yüzlerinden çok benim yüzüme bakıyorlar. Farklı mimikler ve yüz hareketleri yaptığınız zaman o zorluyor ve bazı yerler atıyor. Özellikle bu taraf ve şu taraf çok fazla atıyor. Gün içerisinde normalde komple ikinci defa yapamıyoruz. Fakat atan yerleri kesip üzerine bir daha yapmak zorunda kalıyoruz. Bu da cilde bir tık zarar veriyor ama dediğim gibi yani makyöz arkadaşlar o konuda beni yalnız bırakmıyorlar.
Böyle bir aşk üçgeninin içinde kalsanız ne yapardınız?
Oyunlara çok giren bir insan değilim yani. Böyle işte ufak oyunlar olsun, şöyle olsun, şunu yaparsam böyle olur vesaire, böyle taktiktir, oyundur vesaire, o tarz şeylere çok kafası basan bir insan değilimdir. Dolayısıyla Nehir gibi, hani Nehir de aslında kendi isteyerek bunun içine dahil olmuyor. Tamamen ondan bağımsız bir şekilde ortaya çıkıyor ama ben yok yani.
Niye Nehir aklımdan çıkmıyor ya?
İnsan duyduğuna değil, gördüğüne aşık olur. Nehir seni gördü ve çok sevdi.
Diyorum ani oldu biraz ama hemen cevap vermek zorunda değilsin zaten. Benimle evlenir misin?
Evet. Evet.
Evlenirim evet.
Gerçek hayatta rolünüzün yerinde olsanız sevdiğinize ulaşabilmek için böyle bir durumun içine girer miydiniz?
Ben böyle bir aşk üçgeni içinde kalmamayı tercih ederim. Burak olarak Tarık'la bu konuda hiç benzeşmiyoruz yani. Ben muhtemelen bütün bu <laughs> kaosun hiçbirini yaşamazdım diye düşünüyorum.
Gözlerinde görüyorum çünkü hala. Ona aşıksın. Tüm bunlar yaşanmasaydı benim yanımda kalmayı değil, onunla gitmeyi tercih ederdin.
Nazım çık git! Çık git yoksa bu evden ben gideceğim.